Merhaba arkadaşlar, Karaca'ya geldim. Karaca'ya bayağı oldu herhalde gelmeyeli. Bir bakalım ne var ne yok. 6 taksit varmış. Peşin fiyatına diyor. Bakın. Evet. Yapı Kredi'ye 6 taksitmiş. Diğer bankalara da 3 taksitmiş. Neyse. Buradan başlayalım arkadaşlar. Şu gördüğünüz tost makinesi 5000 lira. Evet, bu gördüğünüz kahve makinesi 8000 lira. Neyse ben tabak çanak çekeyim en doğrusu. Çünkü bu tost makinesiydi, işte kahve makinesiydi. Bunlar böyle çok detaylı şeyler. Hani çok araştırılıp da alınan şeyler. Bakar mısınız şuna? Evet. Gayet güzel. Evet, bakın arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz kahve fincanlarında indirim var.
Alayım mı?
450 lira bunlar.
Alırsam 1800 lira.
Bu şekilde 450 lira. 2 kişilikmiş. 450 lira. Bunlar 6 kişilik 600 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da 6 kişilik 450 lira. Bunlar da 6 kişilik ve 450 lira fiyatları. Çok güzeller bakın. Böyle kutudan renkli renkli çıkıyor. Bu şekilde. Bunlar da 600 lira arkadaşlar. 6 kişilik. Evet, böyle indirimler var bunlarda. Sonra bakın çok güzel değil mi? Bu da 2 kişilik ve 600 lira bunun fiyatı. Evet, çok güzel. Sonra bu kuğulular da 2 kişilik arkadaşlar. Fiyatı da 600 lira. Böyle. Bunlar da 600 lira arkadaşlar. Bakın. Böyle. Tabağını koyma yeri falan. Büyüklüğü, her şeyi çok güzel. Bunlar 2 kişilik böyle 350 lira standıyla birlikte. Evet. Bu da öyle. Sonra 250 lira şu gördüğünüz renkli olan kahve yanı bardakları. Böyle renksiz olanlar da 200 lira. Yeni bir şey var mı ya? Ben onlara bakayım. Yeni bir şey varsa, yoksa fincanları bırakalım çekmeyi. Evet, 230 liraymış bu iki kişilik fincan takımı. Çok güzel ama bu. 230 lira. Bu ne kadarmış? Bu da 300 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ha, çok güzel. İki kişilik olanlar gerçekten bayağı uygun yani fiyatları. Bu mesela 6 kişilik. Bunun fiyatı 600 lira.
Evet, 6 kişilik 600 lira. Bu da 6 kişilik. Bu da 600 lira. Bakın. Bu 1100 lira. Bakın bu da 400 lira. Altılı. Bu şekilde 6 kişilik. Bu da 6 kişilik arkadaşlar ve fiyatı 1000 liraymış. Uygun zannetmiştim. Evet, 1000 lira fiyatı. Neyse, bu kadar fincan yeter. Bakın bu gördüğünüz çaydanlıklardan alana arkadaşlar şu altılı bardak hediyeymiş. Bunlar hediyeymiş arkadaşlar. Ve fiyatı da 2150 liradan 1800 liraya inmiş. Bu şekilde. Bakın bu çatal kaşık bıçak seti 3500 lira. 84 parça. Çok güzel. Gayet güzel, sade. Şimdi çay kaşığının tatlılığına bakın. Gerçekten çok zarif ve güzel. Bu 2500 lira arkadaşlar. Evet, bunda ama tatlı bıçağı yok. Ya olmaya da bilir. Olmazsa olmaz yani. Tatlı bıçağı da şart değil yani. Evet. Bu gördüğünüz tost makinesi 4800 lira. Ağırlığı falan güzel. 3500 lira bu. Bunun ağırlığı da güzel. Evet. Bakalım başka nasıl tost makineleri var. Evet, bizimki bundan. Benim geçen gün aldığım, yani geçenlerde aldığım 5000 lira olmuş. 2800 liraya almıştık biz. Şu renk. Ağırlığı falan güzel. Böyle koyuyorsunuz. Kendisi hallediyor işini. Hiç uğraşmıyorsunuz. Evet, buradaki 12 kişilik yemek takımı 6000 lira. Böyle bunun düz rengi var. Sadesi. Bir de böyle çiçeklisi var. Bakın. Böyle iki çeşit. Şunlar ne güzel. Bakın. Evet, bu da çay seti 600 lira. 12 kişilik. 12 parça 6 kişilik. Bakın çay tabakları çok güzel. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Sonra 650 lira şu pasta seti. Şu su seti arkadaşlar 1000 lira. Evet, bu gördüğünüz yemek takımları da 7000 lira. 10.000 liradan inmiş fiyatları. 7000 lira. Nasılları var size hepsini göstereyim tek tek.
Evet. Böyleleri de var. Bu kaseler çok büyük ya. Bu kadar büyük kaseye gerek yok bence. Evet. Şu gördüğünüz kaç parçaymış bu? 316 çelik ama bu. 84 parça. Çok güzel. 1000 lira bunun fiyatı. Bak, Karaca'nın bu yemek takımı 3000 lira arkadaşlar. Böyle sade. 3000 lira. Sonra şu yemek takımı 4000 lira. Bu şekilde. Bu yemek takımı ne kadarmış? 3500 lira. Böyle bir şey. Bu 2000 lira mı? Yok, 3500 lira da bu. Böyle. Size şimdi şurayı çekeceğim. Bunlar biraz daha özel yemek takımları. Şu düşecek ha. Heh. Bakın. Buradakiler de fiyatı yazmayacak mı bunların yoksa? Evet, 13.000 liraymış şu gördüğünüz takım mesela. Ondan sonra bu ne kadarmış? 9.000 lira o gördüğünüz takım. Bu da muhtemelen 9.000 lira. 10.000 liraymış bu. Bunun yanında tuzlukları da var. Evet. Yeni model bir yemek takımı falan gelmiş mi? Bunları hep daha önceden çektiğimiz şeyler. Evet. 25.000 lira bu. Evet, buradaki ürünlerde de 2 al 1 öde var. Arkadaşlar. Bakalım fiyatlar neymiş. Mesela bu 180 lira. 2 tane geliyor 180 liraya. Cam bunlar bu arada. 350 liraya da bundan 2 tane geliyor. Bu büyük boy. Evet, bu ne kadarmış? 250 liraya bundan 2 tane gelmiş oluyor. Evet. Öyle. Bakın çay seti 300 lira arkadaşlar. Evet, burada da kupalar falan var. Bu kupalar 150 lira. Şunlar çok tatlı bakın. İyi. Hayalet. Evet, bunlar da 150 lira. Sonra bakın boncuklulardan hala var. Aklınız kaldıysa ve almadıysanız ya da alamadıysanız neyse. Çok güzel parlamıyorlar mı? 200 lira bunun fiyatı arkadaşlar. 200 lira bundan iki tane geliyor. Yani 2 al bir öde.
Evet. Böyle bir fincanı tabağıyla birlikte 230 liraymış. Yani iki kişilik fincan takımı olmuş oluyor bu. 230 liraya. Sonra arkadaşlar. Bakın bunlar cam değildi. Evet. Hala cam değil. <laughs> Cama dönüşmemişler. <laughs> 300 lira bunun fiyatı. Bunlarda da iki al bir öde var mı? Bakalım hemen. Yok mu ya? Aa. Evet yok. Yok arkadaşlar, 300 lira bu. Böyle 300 lira. Neyse. Ondan sonra bakın bunlar da arkopal deniliyor ya onlardan. Bunların fiyatları da 150 lira. Evet. Bunlarda da iki al bir öde var arkadaşlar. Mesela kasesinin fiyatını söyleyeyim. Bunların porseleni çok güzel bu arada. 300 lira kasesi. İki tane geliyor 300 liraya. Evet, burada da böyle kalın porselen ürünler var. Bunlarda da yine iki al bir öde var. Beğenirseniz alın. 400 lira mesela şu büyük kase. İki tane geliyor 400 liraya. Evet bakın bunlar da vazo. Sürahi olarak da kullanılıyor mudur bilmiyorum. Ağzı böyle çünkü. 540 lira bunun fiyatı arkadaşlar. 2 al bir öde var burada da. Evet, başka ne var ne yok. Evet bakın şunlar 4 kişilik fincan takımları. Kupa takımı daha doğrusu. 550 lira bunların fiyatları. Böyle standıyla birlikte. Evet bu kupalarda 130 lira. Böyle şeyleri seviyor iseniz. Burada termoslar falan var. Şunların fiyatları 400 lira. Pardon 400 mü? Bir dakika ya. Heh, 400. Yo, 350 lira arkadaşlar bunlar. Büyükleri var bir de bunların. Onlar 400 lira. Bunlar 400 lira yani. Evet bayağı da bunlar böyle sıcak tutuyor. Benimki bundan değil ama yani Karaca'nın ya. O yüzden dedim sıcak. O da sıcak tutuyordur herhalde. Bardaklı. Evet burada böyle çeşitli termoslar var. Bakın bu tencere seti arkadaşlar 5300 liradan 3500 liraya inmiş. Tavası var. 3 tane tenceresi, bir tane de sos tavası var böyle.
Bu şekilde. Evet, burada da 2 al 1 öde var arkadaşlar. Mesela şu gördüğünüz tavanın fiyatı 1800 lira. Ay, tava da çok güzel arkadaşlar. Çelik. Bakar mısınız? Bunlar yeni. İçi de böyle teflon gibi yapışmaz. Ve apar. Çok güzel. 1800 liraya bundan iki tane alınıyor demek ki. Ya da birini bundan, birini başka bir şeyden alırsınız. Onu bir şekilde ayarlıyorlar zaten. 2100 lira bu. Çok güzel. Bakın kocaman tencere var. Böyle pilav falan artık aşiret boy. Ne kadarmış bu? 4600 lira. Evet, bunlar da böyle. Şimdi şunları da çekebilirim size. Bu gördüğünüz tencere seti de 3 tane tenceresi, bir tane de tavası var arkadaşlar. 4000 lira da bunun fiyatı. Bakın. Bunlar da böyle yapışmıyorlar. Yapışmayanlardan. Çok şık durmuyor mu? Gerçekten çok güzel. Fiyatı da 4000 lira. Evet, bunlar da böyle sahan takımı arkadaşlar. Sahan seti. Fiyatı da 2400, 2300 lira. Sonra bu da var böyle. Bu da tencere seti. Bunun fiyatı ne acaba? Böyle üçlü olarak satılıyor. Heh, şurada yazar. Bunun fiyatı da 2500 lira. Çok güzel değil mi? Bir şundan alacaksınız, bir şundan. Baya böyle işinizi görür bunlar. Evet, gayet güzel. Bu da 3 tane tencere ve bir tavadan oluşan bu şekilde bir set. 3800 lirada bunun fiyatı. Bakın böyle düdüklü setleri de var. 3800 lira mesela şu ikili set. Bunların kapakları birbirine oluyor. Birisi 8 litre ve birisi de 6 litre. Evet. Bu da aynı şekilde rengi farklı. Evet. Bu da böyle dörtlü bir tencere seti. 2300 lirada bunun fiyatı. Bakın bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Kulpları kapanıyor bu şekilde. Yer kaplamaması açısından galiba. Fiyatı neymiş bunun? Ay, 3000 lira mı bu? Evet, 3000 lira fiyatı. 3000 lira 8 parça. Yani bunlar var. Bu şekilde. Böyle 3000 lira fiyatı. Evet, bu gördüğünüz tencere seti de 5500 lira. Bakın. Bu da o güzel olanlardan, yeni çıkanlardan. 5500 liraya. İçi yapışmaz olan, dışı da çelik. Bakın. Çok mantıklı bir şey yapmışlar. İnşallah kalitelidir içi de. Yani hani çizilmez falansa da 10 numara bir şey olmuştur yani. 5500 lira fiyatı.
Evet, bakın burada kocaman bir tencere var. 3300 lira bunun fiyatı. Evet, mevlitlerinizde, sonra Kur'anlarınızda falan, <clears throat> düğünlerinizde <laughs> kullanılabilir. Böyle güzel bir şey. Bakın bunlar yeni. Böyle saplarında ve şeyinde Karaca yazıyor. Bunları yeni gördüm ben. Evet, ne diyor? 2 al 1 öde diyor. Bunlarda da 2 al 1 öde varmış bu arada. Yani bu kadar pahalı değil. Şöyle bakarsak buna 2000 liraya 1000 liraya gelmiş oluyor bu. Gayet güzel. Yani iki tane tencere alırsınız. Birisi derin olur, birisi bundan olur. Evet. Bakın 2200 lira mesela. Bununla şunu alabilirsiniz. Aynı fiyata. 2200 liraya. Evet arkadaşlar. Böyle. Burada da yapışmaz ürünler var. Böyle. Bu wok tavanın fiyatı mesela 1700 liraymış. Bunlarda da var mı? 2 al 1 öde var. Evet. Mesela şu tavanın fiyatı ne? 1600 lira. Şu tavadan 1600 liraya iki tane geliyor. Evet, yani neye geliyor? 800 liraya gelmiş oluyor tanesi. Evet. Böyle şeyleri bazen biz şey yapıyoruz. İki kişi alıyoruz mesela. Hani ablamlarla falan. Öyle de oluyor. Evet, siz de öyle düşünebilirsiniz aslında. İhtiyacınız yoksa. Evet, buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için, beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.